Amca merhabalar. Biliyorsunuz sağlığımız önemli. Maske, mesafe, hijyen. Koronavirüsün etkisi geçmiş değil. Sağlığımızı koruyalım. Lütfen 3 kurala uyalım. Nedir? Maske, mesafe, hijyen.
Sokağa çıkmayasın.
Peki.
Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Biz Valilik Gönüllü Sağlık Yaşam ekibiyiz.
Hoş geldiniz.
Bu süreçte tabii ki biliyorsunuz tekrar esnaflarımız da açıldı. Tabii ki vatandaşlarımız biraz da esnek çalışıyor tabii ki bu durumlarda.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Sizi de görüyoruz, maskenizi takmışsınız, çok güzel. Gelen müşterilerinize de uyarılarda bulunursanız maskeleri takmaları ve el hijyeni konusunda çok seviniriz.
Tabii ki. Elimizden geldiğince uyarıyoruz, evet.
Evet, şunu dükkanınıza asabilirseniz çok seviniriz. Çok mutlu oluruz.
Tabii ki.
En iyi kontrol kendimizi kontrol etmek bu süreçte.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Hayırlı işler diliyoruz. Çok teşekkür ederiz. İlk önce maskenizi taktığınız için size karanfil armağan etmek istiyorum.
Allah iyilik versin. Çok teşekkür ederim.
Tabii ki siz duyarlısınız, maskenizi takmışsınız.
Evet.
Gelen vatandaşlarımıza da, müşterilerinize de eğer bu konuda hassas davranıp söylerseniz çok seviniriz.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Bu süreçte yine maske takmak, el hijyeni ve sosyal mesafe çok önemli. Bunu dükkanınıza asarsanız belki dikkat çekeriz, bir farkındalık oluştururuz.
Hı. Çok teşekkür ederim. Tabii.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olun efendim.
Yani Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Derneğe şeyimizi aldık hemşerim. Maşallah.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Çok teşekkür ettik.
Daha çok farkındalık oluşturursak Yozgat'ta ben güzel olacak bu sağlıklı günlerimiz için. Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda da maskeyi taktığınız için bir esnafımız olarak size de karanfil armağan etmek istiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun, iyi günler.
Hoşça kalın.
Sağ olun, kolay gelsin. Kendilerine teşekkür ediyorum. Biz esnaf olarak maske takmaya dikkat ediyoruz zaten. Gelen müşterilerimizi de uyarmaya çalışıyoruz bu konu üzerinde. Ama halk olarak genel rehavete kapılmış durumdayız. Bunun böyle olmaması gerekiyor. Çünkü virüs devam ediyor maalesef. Hastalık devam ediyor. Tatil yapmıyor.
Biz valilikten geliyoruz. Sağlıklı Yaşam Çalışma Grubu. Biliyorsunuz koronavirüs etkisi geçmiş değil. Bu nedenle maske, mesafe ve hijyen önemli diyoruz.
Evet.
Ve günün anısına size bir karanfil ve maske veriyoruz. Maskemizi bir uygulayalım. Evet, burun kapanacak çene altından. Evet. Peki, teşekkür ederim. Sağlığımızı koruyalım. Lütfen maske, mesafe, hijyen önemli. Biz
Kısa bir iş için çıkmıştım. Hemen dönecektim fakat dernek galiba dağıtıyormuş. Dağıttıkları için de mutluyum.
bakalım. Mesafe, maske ve hijyen önemli. Biliyorsunuz koronavirüs geçmiş değil. O yüzden sağlığımız açısından takmamız gerekiyor ve uygulayalım lütfen. Burun ve çene kapanacak.
Biliyorsunuz bu pandemi kapsamında 3 kuralımız var. Mesafe, maske ve hijyen. Sağlığımızı koruyalım. Sizde olmazsa bizde olabilir. Karşılıklı iki tarafta korumazsa hastalık gelebilir. Biliyorsunuz etkisi geçmiş değil. Ülkemizin açısından, sağlık açısından önemli. O yüzden size başarılar diliyoruz. Hayırlı işler. Sağlık. Sayın Valimizin talimatlarıyla Yozgat Sağlıklı Çalışma Grubu olarak sivil toplum temsilinde oluşan bir gönüllü ekip oluşturduk. Amacımız malum ülkemizde etkisini alan koronavirüsün etkisinin geçmediğini bilincini aktararak halkımıza farkındalık oluşturmak, bilinçlendirmek ve uyarıcı ve hatırlatıcı çalışmalarda bulunmak. İş yerlerimizi, sosyal ortamları ve birebir kişilerle görüşerek, gezerek maske veriyoruz, karanfillerimizi dağıtıyoruz ve iş yerlerimize el broşürü ve cep boyu broşürler vermek suretiyle bu koronavirüsün etkisini geçmediğini, sağlıklı yaşam için özellikle 3 kural olan maske, mesafe, hijyenin önemini hatırlatıyoruz.